Bir zamanlar uçsuz bucaksız çiçeklerle kaplı bir diyar vardı. Bu diyar, Parıltı Vadisi olarak bilinirdi ve her mevsim çiçek açan rengarenk bitkilerle ünlüydü. Parıltı Vadisi'ndeki en güzel çiçeklerden biri de Papatya Krallığı'nın sembolü olan beyaz papatyalardı. Bu krallıkta herkesin hayranlıkla baktığı ve sevdiği bir prenses yaşardı. Adı Papatya Prenses'ti. Papatya Prenses, ışıl ışıl altın rengi saçlara ve masmavi gözlere sahipti. Yumuşak ve nazik kalbiyle tanınırdı. Krallığın tüm çiçekleri ve hayvanları ona derin bir sevgi beslerdi. Onun en büyük tutkusu ise krallığın çiçeklerini düzenli olarak gezip onları kontrol etmekti. Çünkü Papatya Prenses, çiçeklerin bakımını yaparak onların her zaman canlı ve mutlu kalmasını sağlardı. Bir gün, Papatya Prenses uyandığında krallığın ortasında bulunan büyük papatyaların solmaya başladığını fark etti. Bu durum, prensesi büyük bir endişeye sürükledi. Çünkü papatyalar, Papatya Krallığı'nın sembolüydü ve onların solması, krallığın gücünü yitirdiği anlamına geliyordu. Prenses hemen krallığın büyücüsü olan Bilge Lavanta'ya danışmaya karar verdi. Bilge Lavanta, uzun yıllardır Parıltı Vadisi'nde yaşayan bilge bir büyücüydü. Yaşadığı lavanta tarlası, sakinliği ve huzuru temsil ederdi. Prenses, büyücünün evine vardığında durumu anlattı ve yardım istedi. Bilge Lavanta, derin bir nefes alarak gözlerini kapadı ve sihirli kristaliyle geleceği görmeye çalıştı. Bir süre sonra Bilge Lavanta, endişeli bir yüz ifadesiyle gözlerini açtı. Papatya Prenses, krallığınız büyük bir tehlike altında. Çiçeklerin solmasının sebebi karanlık çiçeklerin büyücüsü, Zehirli Zambak. Zehirli Zambak, Parıltı Vadisi'nin merkezindeki güç kaynağını ele geçirmiş ve çiçeklerin yaşam enerjisini çalmaya başlamış, dedi. Bu haber karşısında büyük bir cesaret gösteren Papatya Prenses, hemen harekete geçmeye karar verdi. Bilge Lavanta'dan, zehirli zambağın saklandığı yeri ve onu durdurmanın yolunu öğrendikten sonra yola koyuldu. Ancak bu görevde yalnız değildi. En yakın arkadaşı ve sadık koruyucusu olan Yıldız Çiçeği Şirira ve Cesur Taç Yaprağı Timon da ona katıldı. Papatya Prenses ve arkadaşları macera dolu bir yolculuğa çıktılar. Yolları devasa gül ormanları, sihirli menekşelerle kaplı ovalar ve tehlikeli dikenli tarla geçitlerinden geçti.
Her engelde prensesin nezaketi ve arkadaşlarının cesareti sayesinde yollarına devam ettiler. Bir gün sakin ve huzurlu bir göl kenarına vardıklarında, gölün kenarında duran yaşlı bir Nilüfer onlara yaklaştı. Nilüfer, zehirli zambağın güçlü bir büyüyle korunduğunu ve onu yenmenin tek yolunun gökkuşağı ormanında saklı olan ebedi suyla olduğunu söyledi. Bu su, tüm karanlık büyüleri çözebilecek güce sahipti. Ebedi suyu bulmak için ise gökkuşağının sonuna gidilmeli ve orada yaşayan yedi renk elflerinden yardım alınmalıydı. Papatya Prenses ve arkadaşları gökkuşağı ormanına doğru yeniden yola koyuldular. Ormanın derinliklerinde gökyüzünü bir uçtan bir uca süsleyen görkemli bir gökkuşağı gördüler ve yönlerini o tarafa çevirdiler. Yedi renk elfleri gökkuşağının altında yaşarlar ve her biri farklı bir renk tonunda parlayan sihirli varlıklardı. Bu elfler prensesin niyetlerini öğrenince ona yardımcı olmaya karar verdiler. Yedi renk elfleri prensese ebedi suyu kullanmanın sırlarını öğrettiler ve ona suyun saklandığı gizli mağaranın haritasını verdiler. Bu mağara bin bir türlü büyü ve tuzakla korunmaktaydı. Prenses ve arkadaşları orada yaşayacakları zorluklara rağmen asla pes etmediler. Sonunda mağaranın derinliklerinde ebedi suyu buldular. Suyu aldıktan sonra aceleyle krallıklarına geri döndüler. Zehirli zambağın karanlık büyüsüne karşı ebedi suyu kullanarak onu yenmeyi başardılar. Güç kaynağı yeniden eski haline döndü ve krallıktaki tüm çiçekler eski güzelliklerine kavuştu. Papatya Prenses, krallığını karanlıktan kurtarmış ve Parıltı Vadisi'ni yeniden huzura kavuşturmuştu. Herkesin sevgisini kazanan prenses, bu maceradan büyük dersler almıştı. Dostluğun, cesaretin ve sevginin gücüyle en karanlık anlarda bile umut ışığını yakalayabileceğini öğrenmişti. Ve böylece Papatya Prenses'in macerası, Parıltı Vadisi'nde nesiller boyu anlatılan bir efsane haline geldi. Prenses çiçeklerin krallığını adalet ve sevgiyle yönetmeye devam etti ve herkes mutlu bir şekilde yaşamlarını sürdürdü.